Yepyeni bir dersimizde herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün portre çiziminde gölgelendirme nasıl yapılır onunla alakalı bir video hazırlamak istedim. Umarım verimli olur çünkü bununla alakalı çok çok fazla sorular gelmişti. Hiç uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum ama öncesinde şu şekilde kalemlerimi tanıtmak istiyorum. Çünkü malzeme açısından da çok fazla sorular geliyor. Sağlıklı bir şekilde başlayalım en azından. Benim Koh-i-Noor kalemlerim var. Yani markası Koh-i-Noor. Kırtasiye'ye gittiğinizde bu malzemeleri söylerseniz birazdan tanıtacağım zaten. Yardımcı olacaklardır size. 7B bir kalemim var. Koyu yerleri girebilmem için bir tane 2B kalemim var. Daha açık genel bir ton atabilmem için bir tane herhangi bir silgim var. Bir tane de hamur silgi var. Kırtasiyeye giderseniz hamur silgi derseniz zaten size gösterecektir. Fazla zaman kaybetmemek için çizim aşamasıyla uğraşmamamız için ben öncesinden bir kalıp şeklinde aldım. Üzerine gölgelendirme gideceğiz. Özellikle kemik yapısı olarak ve ışık gölge olarak uygun bulduğum bu resim üzerine çalışmak istedim. Çünkü ışığı tek taraftan almış ve gölgeyi de doğru bir şekilde işleyebilelim diye hemen isterseniz yavaştan başlayalım. Şu an işimize yaramayacak malzemelerimizi kenara koyuyorum. 2B kalemimi alıyorum. 2B kalemimle genel bir ton atacağız. Bizim için ilk başta yapmamız gereken en önemli nokta bu. Genel tondan kastım nedir? Şu şekilde kalemi hafif yan tutup boyadan kaçıp şöyle genel bir ton atıyoruz. Bu ton birazdan ışıklarını ortaya çıkardıktan sonra bizim çok çok işimize yarayacak. Şöyle genel olarak her tarafına atıyoruz. Kaza atmamıza fazla gerek yok. Şöyle genel bir ton atıyoruz. Şu kadar koyuluk bizim için yeterli olacaktır. Hemen kalemimi bırakıyorum. Elime silgimi alıyorum. Silgimle ben ışık vuran yerlere ışıklarımı atacağım. Sonra bunları yumuşaklaştıracağız. Daha sonra aşamada da koyu yerlere girerek ışık gölgemizi bitireceğiz. Hemen başlayalım. Mesela ışıklar nereden gelmiş? Ben ışık soldan geldiğinden dolayı hacimsel olarak örnek veriyorum. Şöyle silgimle kaba taslak bir şekilde hiç kasmayın kendinizi. Gereksiz gördüğüm tüm karalamaları siliyorum. Mesela neyi kastediyorum? Şurada bir ışık görüyorum ben. Burnumuzun şuradan itibaren düz bir şekilde şurada bir kemik görüyorum. Buradan artık şöyle ışıklar görüyorum. Ve yüzümüzün zaten sol tarafı tamamıyla ışık patlamaları olduğundan dolayı sol tarafını şu şekilde bakın yavaş yavaş, acelemiz hiçbir şekilde yok. Siliyorum. Zaten bu silgi işleminden sonra bile bizim çizmemiz daha tatlı bir şekilde ortaya çıkacak. Bakın yavaş yavaş zaten bir ışık gölge hacmi almaya başladı bile çizmemiz. Bunlara dikkat ediyoruz. Şurada hafif var. Mesela Şu şekilde. Şurada hafif görüyorum. Burnun şu kısmında görüyorum. Yavaş yavaş adım adım nerede görüyorsanız ilk başta yapmamız gereken en önemli nokta gördüğümüz tüm ışıkları ortaya çıkarıyoruz. Yani bu şekilde. Burası biraz daha gölge kaldı. Burası biraz daha açık ton kaldı. Şimdi kabataslak bir şekilde böyle ışıklarımızı ortaya çıkardıktan sonra elime tekrardan 2B kalemimi alıyorum ve gölge gördüğüm kısımları ortaya çıkarmaya başlıyorum. Bu ne demektir? Mesela ben burada fazla fazla gölgeler görüyorum. Bakın. Burada fazla fazla gölgeler var. Şimdi 3 boyut ortaya çıkmaya başlayacak yavaş yavaş. Şurada mesela gördüğüm gölgeleri aynı şekilde bir fotoğrafa bakarak, bir çizdiğim resme bakarak ortaya çıkarıyorum. Zaten gördüğümüz gibi 3 boyut çok güzel bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor. Adım adım gidiyoruz. Kesinlikle kasmıyoruz kendimizi. Bizim işimizde aceleye yer yok. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Devam edelim. Şu şekilde. Mesela gözün şurasında da ben bir gölge gördüm. Işık gölgede genellikle ezbere gidildiğine dair söylentiler de var. Fakat ışık gölge kesinlikle bakarak ortaya çıkarabileceğimiz bir şeydir. Mesela şurada ben çok sert bir gölge gördüm. Neden sert bir gölge gördüm? Çünkü yüz yapısı olarak kemikli bir yapıya sahip olduğundan dolayı buradaki gölgeyi çok rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Bu gölgede zaten elmacık kemiğinin üstüne doğru şu şekilde yayılmaya başlıyor. Şurada gölgeler gördüm. Bakın daha sert dokunuşlar yapmıyoruz. Neden sert dokunuşlar yapmıyoruz? Sert dokunuşları birazdan yapacağız. Çünkü adım adım gideceğiz. Kesinlikle kasmadan gideceğiz. Mesela şurada bir gölge gördüm. Gözün içine düşmüş. Zaten görsel olarak bizim mantıken gidebileceğimiz noktalar var. Bunu hepimiz biliyoruz. Mesela şurada sert bir gölge gördüm ben. Dudağın altına her zaman zaten sert bir gölge düşer. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Bakın dudak bile ortaya çıkmaya başlıyor. Biz buraya bir gölge vurduğumuz zaman zaten çizimler, bunu kesinlikle size bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Işık gölgeyi doğru girdikten sonra en basit çizim bile çok tatlı bir hal alabilir. Bunu unutmuyoruz. Hemen şu şekilde devam ediyorum. Mesela şurada artık koyulukları hissedebiliyorum ben boynuna doğru indiğim zaman.
Şurada mesela elmacık kemiğini ortaya çıkarabiliriz hafiften. Şöyle. Buradan şu şekilde şöyle bir gölge atabiliriz. Bakın bu haliyle bile çok gerçekçi bir görüntü ortaya çıkmaya başladı. Şimdi artık yapmamız gereken olay ince detaylara girmek. Işık gölgeyi kafamızda tasarladıktan sonra emin olabilirsiniz, ışık gölge dediğimiz olay 10 dakikalık bir iş. Yani 10 dakikada bile bu hale alabiliyor. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi artık 7B kalemimi aldım. 7B kalemimle daha gerçekçi, net, sert noktalar yapmaya başlıyorum. Yani bu nedir? Bakın. Burada gözünün iç kısmında bir sertlik görüyorum ben. Bu sertliği girdiğim zaman benim gözüm tamamıyla 3 boyutu ortaya çıkarmaya başlayacak. Şurada mesela artık kirpikleri daha sert bir hale almış. Bakın sert sert girdikten sonra kirpikleri de ortaya çıkmaya başlıyor. Bir oradan gidiyorum, bir buradan gidiyorum. Göz kararı artık gözüm bir yandan tamamlayacak şekilde çizimler yapıyoruz. Bakın buradan girdim. Şimdi buradaki kirpiğini girdiğim zaman bu gözümüzde daha tatlı bir hal almaya başlayacak. Şimdi kaşları mesela. Kaşlarının şu kısımları özellikle çok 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 koyu. Buralara biraz koyuluk girdiğimiz zaman kaşları da çok gerçekçi bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor. Diğer kaşında da aynı işlemi uyguluyoruz. Kalemimizi yumuşak yumuşak adım adım hiç kasmadan bu şekilde zaten 3-5 kere yaptıktan sonra elimiz bizim alışacaktır daha rahat, daha yumuşak çizgiler atmaya. Şuradaki mesela artık çukuru koyu bir şekilde ortaya çıkarabiliriz. Mesela şuradaki çukura hafiften bir tık daha sert giriyorum. Bir tık daha sert girdikten sonra hop burun bir tık öne çıkmaya başladı. Mesela burun deliklerine girelim. Burnumuz da hemen ortaya çıkmaya başlayacak. Ben size en basitinden böyle daha rahat bir şekilde algılayabileceğiniz bir şekilde gitmek istiyorum. Çünkü üst düzey çizimler yapmak bizi geliştirmeyecek. Bunu hiçbir şekilde unutmayalım. Çünkü üst düzey çizimler zamanla olacak. Biz adım adım ilerlediğimizden dolayı daha rahat, daha hafif, acelemiz olmadan gitmemiz gerekiyor ki doğru adımlar atabilelim. Mesela ben şurada dudağının iç kısımlarında hafif gölgeler görüyorum. Şuraya mesela gölge girdiğim zaman dudağımız da ortaya çıkmaya başlayacak. Mesela şuraya da girdim. Hafiften şuradan artık dudak yapımızı ortaya çıkarabiliriz. Bakın şu şekilde dudağımız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Şuradaki elmacık kemiğimize giriyorum.
Ve ben derslerde genellikle mantığı anlatmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü mantığı anlattığımız zaman emin olun gerisi tamamıyla sizde olacak. Buraya ben gelip süper çizimler yapıp size bir şey katamam. Sadece YouTube'a güzel çizimler atmış olacağım. Fakat ben size bir şeyler öğreterek çizimler yaptığım zaman benim için daha tatlı bir hal alıyor. Saça falan fazla girmek istemiyorum. Fakat şuradan koyu bir şekilde saçımızı girdiğimiz zaman bile yüzümüz daha tatlı bir şekilde ortaya çıkacak. Bakın mesela şuradan hafif şöyle saç giriyorum. Bu saçı girmem bile benim yüzümü bir tık daha ortaya çıkarıyor. Yani bu mantıkta düşünebilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa bu tarz videolar da çekmeye başlayabiliriz. Çünkü daha ben basit çizimler anlatmanın daha doğru olduğunu düşündüğümden dolayı da böyle devam etmek daha doğrudur diye düşünüyorum. Bugün size bu tarz bir şeyler anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Zaten bu aralar sık sık video atmaya başlıyorum tekrardan. İnşallah geçen sene gibi, ondan önceki sene gibi çok çok fazla arkadaşlarımıza üniversiteyi kazandıracağız diyorum. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ufak bir destek çıkmış olursanız da mutlu olurum diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.